Herkese merhaba. Bu videomuzda Facebook'ta size gelen mesajları toplu bir şekilde nasıl sileceğinizi göstereceğim. Ee, yapacağımız işlem oldukça basit. Bir eklenti kullanarak bu işlemi gerçekleştireceğiz. Hepimizin bildiği gibi e, Facebook'ta gelen mesajları tek tek silebiliyorsunuz. Facebook e, toplu bir şekilde silmenize izin vermiyor. E, şimdi e, toplu bir şekilde gelen tüm mesajları nasıl sileceğinizi göstereceğim. E, Google sayfanızı açın ve buraya Chrome mağaza yazın ve Enter'a basın. Açılan ilk sayfada yani Chrome web mağazasını seçin. Karşınıza gelen sayfanın arama kısmına şunu yazın. Facebook Delete All Message. Şu şekilde yazdıktan sonra Enter'a basın. Burada şu logolu olan eklentiyi kullanacağız. Facebook Delete All Message. Buradan Chrome'a ekle diyorum. Ardından açılan küçük panelde uzantıyı ekleyi seçiyorum. Evet, eklentim kuruldu. E, bu işlemi yaptığınızda sağ üstte şu şekilde e, aktif halde yanan bir e, ikon gelecek. Eğer bu ikon gelmezse e, eklentilerden aktif hale getirmeniz gerekiyor. Nasıl yapacağınızı hemen onu da göstereyim. E, Chrome şu şekilde Chrome iki nokta üst üste slash slash extensions, yani şu şekilde yazın ve Enter'a basın. Şu şekilde bu etkin halde olacak. Yani Facebook Delete All Message etkin halde olacak. Ee, bu tamamsa, yani burası mavi yanıyorsa e, yapacağımız işlem şu. Hemen e, bu ikonu klikleyin. Buradan Open Your Message yazan yeri seçin. Şu şekilde bir sayfa gelecek. Bu sayfa geldiğinde şunu yapın. Bakın Begin Deletion diye bir kısım var. Bu kısmı seçtiğinizde tüm mesajlarınız silinecek. Onu yapalım. Uyarı geldi. Tüm mesajlarınız silinecek diye. Tamam diyorum. Evet, görüldüğü gibi e, tüm mesajlarım silindi. Kaç tane sildiğini de gösteriyor. Bu şekilde. Hatta e, kontrol edelim mesajlardan. Evet, görüldüğü gibi benim tüm mesajlarım silinmiş oldu. E, yapamadığınız ya da anlaşılmayan bir yer varsa yorum kısmında sorabilirsiniz. E, bu uygulamanın tek mantığı şu. Uygulamayı e, kurduktan sonra şu sağ üstte ikonun mavi yanması ve bunu klikleyip Open Your Message demeniz. Açılan sayfada Begin Deletion seçeneğini seçmeniz. İşlemimiz bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmında dediğim gibi sorabilirsiniz. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.